Ne yazık ki acı bir olay yaşandı Aydın'da. Günlerdir özellikle gençlerimizin gösterdiği tepkileri de takip ediyorum. Zeren Ertaş, genç bir kardeşimiz, genç bir kızımız, ne yazık ki yapılan bir hatalı işlem sonucu yetersiz olan bir asansör kazasıyla hayatını kaybetti. Ben bugün buraya gelmeden çok büyük üzüntü içinde olan annesini ve babasını ziyaret ettim. Zor bir durum, yani anlatılması zor bir durum. Allah acılarını hafifletsin. Çok büyük acı yaşayan bir anne ve babanın yanındaydım. Onlardan müsaade aldım. Dedim ki annesine, size hem vakit geçirebileceğiniz hem gençlere de arada sırada selam verip onlarla duygularını paylaşabileceğin, rahmetli Zeren'in arkadaşı gibi görebileceğin 225 genç kız öğrencimizin olduğu bir yurda müsaade ederseniz kızınızın ismini vermek istiyorum dedim. Annemiz ve babamız kırmadılar, kabul ettiler. İnşallah burada birkaç hafta içerisindeki arkadaşlarım hemen bu değişikliği yapacaklar. Burada bu acıyı yaşayan ailemizin, o güzel evladının, genç hemşerimizin ismini yaşatacağız.